Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da Mobile Operations Center tırının görevlerini yapacağız arkadaşlar. Bu bir seri olacak. Birden fazla görevi var ve bugün ilk görevle başlıyoruz arkadaşlar. Görevleri yapabilmek için Mobile Operations Center'ına ihtiyacınız var. Warstock Cash and Carry'den satın alabilirsiniz. İstiyorsanız hemen tırın içine girerek görevlere başlayalım. Evet. Tırın arka bölümüne doğru ilerleyin arkadaşlar. Burada bir monitör göreceksiniz. Hemen buraya bir giriş yapalım. Evet, burada gördüğünüz üzere arkadaşlar, bende bütün görevler açık. Yalnız bu görevler normalde kilitli oluyor arkadaşlar. Şu an ekrana görselini de ekliyorum arkadaşlar. Kilitli olunca üzerlerinde 2, 4, 6, 8 gibi rakamlar yazar kilit işaretinin yanında. Bunun anlamı arkadaşlar, bu görevleri yapabilmek için bunkerınızdaki supply görevi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunkerınızda stoğunuz azaldığı zaman oradaki Steal Supplies seçeneği ile görev yapmalısınız ve bu şekilde böyle böyle görevleri açmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu görevlerin tek gereksinimi bu. Bu arada bu görevleri yapınca arkadaşlar bu araçlara indirimli bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. İndirimli bir şekilde sahip olabilmek için öncelikle görevi tamamlıyorsunuz. Daha sonrasında zaten size oyun bildirim atacak ve atıyorum bu görevi yaptığınızı varsayıyorum arkadaşlar. Bu aracı indirime satın alabilirsiniz. Bu şekilde hepsi için geçerli bu arkadaşlar. Bunun da altını çizeyim. İstiyorsanız hemen ilk görevle başlayalım arkadaşlar. Severe Weather Patterns adındaki. Bu arada gördüğünüz üzere bonuslar var arkadaşlar. Her görevde 3 kat fazla RP ve para bonusu var. Bu geçici bir etkinlik olduğundan yaklaşık bir hafta sürüyor. Yani benim görevlerden kazanacağım para normalinden 3 kat fazla olacak arkadaşlar. Dolayısıyla siz benim aldığım parayı alamayabilirsiniz. Şimdiden onun da bilgisini vereyim. Hemen ilk görevle başlayalım. Evet, ilk görevimize başlıyoruz bakalım. Bu arada arkadaşlar bu görevi yapabilmek için en az bir kişiye ihtiyacınız var. Yani minimum 2 kişiyle yapılıyor. 4 kişiye kadar yapabilirsiniz arkadaşlarınızla birlikte. Evet, böyle böyle. Aslında bu mod daha güzel ama böyle de işte açı biraz daha dar oluyor. Ben böyle oynamayı tercih edeceğim. Hadi bakalım. Evet, ilk teslimat şeyi diyor, havada diyor. Ha, indir diyor. Helikopteri indirmemiz gerekiyormuş. Peki. Kolay olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle sıkalım. Sağ aşağıda da helikopterin canı yer alıyor. Evet, kolaydı. Gayet kolay görev abi o zaman. Evet.
Yola barikat kurmuşlar ama silah o kadar güçlü ki. Ha, tamam, gözüktü. Evet, kolay görevler arkadaşlar. Yani yapılmayacak gibi değil ve zevkli de. Tek yapmanız gereken şey sıkıyorsunuz. Evet, bu kadar. Şimdi bir sonraki hedefe gidiyoruz. Oo, koskoca uçağı mı indireceğiz? Uçak kalkmamalı sakın diyor. Gerçi silah çok güçlü olduğundan. Evet, patladı bile yani. Silah burada çok dönmüyor. Şöyle bu kadar dönüyor mesela. Bu da bu kadar falan. Yani mantıklı aslında. Evet, sonraki hedefe go. Evet, bu seferki güzel korunuyor dedi. Yani sıkıntı yok. Diğerlerine ateş etmeye gerek yok yani. Ne bize ateş ediyorlar ne bir şey. Direkt ana hedefi indirip ilerlemek bence en mantıklısı. Bu kadar basit. Diğerleri zaten hiçbir şey umurunda değilmiş gibi ilerliyorlar. Evet. Bu seferki 2 kilometre ötede. Peki. Gidelim bakalım. Evet. Son hedefe de geldik. Yazdığına göre son hedef diyordu. Bakalım. Bu seferki daha kolay gibi. Böyle büyük olunca bir de kargo büyük bir helikopter tabi. Hani hedef alması da kolay oluyor. Ve o da bitti. Şuna sıksam sıkamıyorum. Şunları da öldürelim hazır buradayken. Bunlar da koruma, böyle arada geliyorlar ama pek bir şey yapamıyorlar tabi. Patlatalım hatta diyeceğim ama patlamadı. Evet, son olarak aracımızı götürüyoruz arkadaşlar. Geri götürüyoruz. Ondan sonra da muhtemelen görev bitmiş olacak. O sırada biraz katliam yapalım. Evet. Böylelikle ilk görevimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Çok basit bir görevdi ve normal modda açtım arkadaşlar. 35K para geldi. Yaklaşık 7K'da bir X puanı gelmiş oldu. Şimdi sıradaki görevimiz Half Truck Bully adlı bir görev arkadaşlar. Hemen buna da başlayalım. Evet. Half Truck Bully görevimizde başlıyoruz. Ne diyor? Botumuza binelim. Peki. Ben kullanayım hatta. Gel abi sen de. Evet.
Şimdi çok da uzak olmayan bir yere gideceğiz. Hızlıca gidelim. Evet, geldik. Evet. Hedefin mekanına bir kamera görüntüsü sanırım sağlayacakmış. Bakalım. Evet. Şu an kontrol bizde. Sola sağa çevirebiliyoruz. Yani tek hareket bu. WS ile zoom yapabiliyoruz. Şöyle yakınlaşalım. Bakalım. Herhalde budur yani. Tek hareket bunda çünkü ve başka bir yere gidemiyoruz. Buradan bir araç çalacağız sanırım anladığım kadarıyla. Yani adamın söylediklerine bakacak olursak. Şöyle birazcık daha sola bakalım. Derken evet.
If you're going in quiet, you'll ditch the boat here and go for a swim.
Ha.
Stay in that boat, you're going to be spotted.
İstiyorsan dedi sessiz şey yapabilirsin dedi. Ya da sen bilirsin dedi ama evet, şöyle birazcık sessiz yapmaya çalışacağım. Derken evet. Belki duymazlar dedim ama duydular. Tamam, sıkıntı yok. Temizleriz. Hiç sıkıntı yok. Ama çıkar çıkmaz bizi vurmasınlar yeter. Evet, muhteşem. Şu bir. Görmüyorum ki. Şöyle yapalım. Bir tane bomba sallayacağım şuraya. Kim sıkıyor? Bu da tamam. Oh, bayağı kalabalık burası yalnız. Ama temizliyoruz gibi. Şurada biri var. Çok karışık yerler, hiçbir şey görmüyorum ama. Şuradan biri geliyor. Bu tarz durumlarda genellikle haritaya bakın gençlik. Çünkü çok farklı yerlerden gelebiliyorlar. Yani sürprizle karşılaşmamak adına. Mesela nereden sıkıyor? Görmüyorum da sıkıyorum ama. Tamam. Oh, bayağı taradı. Şurada da biri var. Onu da alalım. Spawn oluyorlar anladığım kadarıyla. Evet. O yüzden hızlıca arabaya doğru gideceğim. Sürekli spawn oluyorlarsa çünkü hani temizlemenin bir mantığı yok. Yani temizleyemiyorsunuz doğal olarak. Evet.
You're at the target vehicle. Gain entry using your SecuroServ hacking tech.
Oh.
Watch out, you'll be exposed to
Daha var mı? Daha var mı? Var ama gözükmüyorlar. Neyse. Hack the half track doors. H'ye basacağız. Evet, bu şekilde hacklemiş olacağız. Ama evet. Onu yaparken de arkadaşlar nişan alamıyoruz diyecektim. Alabiliyormuşuz. Bu güzel bir haber. Yani ekran açık kalması gerekmiyor. Şu an sağ aşağıdan bakıyorum. Hackleme işlemi devam ediyor. Oh oh. Ama çok fazla uzaklaşmamanız gerekiyor. Yani arabanın biraz yanında kalın ki bağlantı kopmasın. Bu sırada milleti indirmeye devam. Tamam. Nerede görmüyorum da. Çok da kötü sıkıyorlar. Yani şurada ben bir hatta mümkünse body armor falan takacağım. Ama öncelikle bir temizlik. Ufak bir temizlik. Şunu da temizleyelim. Başka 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 yok. Devam. Tamam, bu abi de arkaya binsin. Takip edeceksiniz dedi. Uyarayım gibisinden. Ama sıkıntı yok. Bu abi temizler onu. Şimdi 1,5 kilometreye gideceğiz. Yani çok da uzak değil. Ama evet, bayağı sağlam geliyorlar anladığım kadarıyla. Helikopter falan. Tamam. Bundan sonrası daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Yani adamın silahına bittim şu an ya. <laughs> Bayağı efsane bir silahla tarıyor şu an. Oo, bize roket atıyorlar. Onu bilmiyordum. Üf, bayağı bir canım gitti bu arada. O yüzden daha da gitmeden şöyle bir body armor takacağım. Bu abi de inşallah temizler o zamana kadar diye ümit ediyorum. Evet, bu arada canı varmış aracın, sağ aşağıda şu an görüyorum ve ama tabii canımız var. Hani o kolay kolay. Evet abi, muhteşem bir gerçekten barikat. Hemen açtık. <laughs> Hangi mantıkla kurmuşlar anlamadım ama canım yine gitmiş. Şöyle boşuna harcamayayım ben şeylerimi. Çünkü zırhınız çok daha hızlı tükeniyor gençlik. Öyle bir durum var oyunda. Evet, gördüğünüz üzere. Yani eritiyorlar. Can daha bir tık daha yavaş az tükeniyor diyeyim.
Tamam diyor. Bundan sonrası hani kolay diyor. Ama bayağı takip ediyorlar hala. Herhalde gittiğimiz yerde, gideceğimiz yerde ya da bir destek ekibi bizi karşılar diye ümit ediyorum. Gerçi bakıyorum bitmiş ya. Tamam. Kimse yok peşimizden gelen. Evet tamam. Burada reisler burada bizi bekliyor. Şöyle de park ettik mi? Evet. Ve böylelikle bu görevi de tamamlamış oluyoruz. Hemen bakalım. Bonuslarımızla birlikte toplam 30k para almış oluyoruz. Yaklaşık yine bir 7k kadar da RP aldık. Bence gayet iyi. Evet, böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu seri devam edecek. Toplam 8 görev var ve her videoda 2 görev yaparsak arkadaşlar çok sürmeyecektir. Dediğim gibi hepsi yapılacak bunların. O yüzden fazla sürmeyecektir arkadaşlar. O zaman şimdilik bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.